Pelin Öztekin'in paylaşımı duygulandırdı. sekiz Mart'ta usta oyuncu babası Rasim Öztekin'in ani ölümüyle yıkılan Pelin Öztekin, on dokuz Mayıs'ta babasını anmayı ihmal etmedi. Rasim Öztekin'in Türk bayrağı altında çekilen bir fotoğrafını yayınlayan Öztekin, herkesi duygulandırdı. İşte ünlü isimlerinden on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı mesajları. Pelin Öztekin, Acun Ilıcalı, Demet Akalın, Fettah Can, Demet Akbağ, Sibel Can, Yekta Kopan, Hadise Ceyda Düvenci, Ayşe Özyılmaz, Ellara Cüneyt Arkın, Türkan Şoray, Murat Boz, Alişan Oktay Kaynarca, Cem Yılmaz, Pınar Altuğ, Atucan, Yasemin Sakallıoğlu, Nilgün Belgün, Burcu Çetinkaya, Haldun Dormen, Tuvana Türkay, Kerem Bürsin. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com, blog test.